Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Burada bir tane şu şekilde küçük bir ürünümüz var. Dark marka e, kablo uzatıcı bağlantı ekipmanı diye geçiyor. E, böyle ihtiyacı olan arkadaşlar için bu tarz bir ürün böyle e, ne olduğuna karar veremeyenler için böyle göstermek istedim hızlıca. E, burada yüksek kalite kablo dönüştürücü diye aksesuar diye söylemiş zaten. E, burada dişiden dişiye köprü diye söylemiş. Ee, burada işte bilgilerini vesaire yazmış. Veri, video, şarj için kullanabilirsiniz, ses için kullanabilirsiniz. Data yani bilgi için kullanabilirsiniz, veri için kullanabilirsiniz diye belirtmiş. Ee, burada modelini de belirtmiş. Markasını göstermiştik. Dark diye, e, Perfect Connection diye de belirtmiş. Mükemmel bağlantı vesaire aynı şekilde burada da yazmış. Ee, çevirici işte e, şarjı vesaire diye aynı şeyleri tekrardan yazmış. Şöyle açacağım. Bunu ben Amazon'dan aldım. Yanlış hatırlamıyorsam yetmiş seksen civarında bir fiyatı vardı. Fiyatını hatırlamıyorum. Ekranın şurasına bir yerine yazarım. Şu şekilde gördüğünüz gibi iki tarafı da dişi, yani e, V G A kablomuzun e, girişleri buraya girecek. Bir önceki videomuzda şöyle bir V G A kablosunun e, tanıtımını yapmıştım. Kutu açılışını yapmıştık. Bunu bu şekilde takabiliyoruz. Şöyle hızlıca bir bakacağım. Şöyle olması mı gerekiyor? Evet. Ters takmamak için şunu da çekeceğim. Şöyle şu şekilde gördüğünüz gibi. Daha sonra buraları sıkılamak isterseniz şunları sıkılarsınız. Aynı şekilde diğer tarafta da. Diğer tarafa da mesela şöyle bir tane S-Link'in yine ürünün kutu açılışını yapmıştık, göstermiştik. Bunu da buraya takabilirsiniz. Bu da tam buraya gelir. Şöyle bu şekilde bir dönüştürücü, uzatıcı olarak kullanmış olursunuz bu ürünü. E, mini gender changer diye de belirtmiş. Yani cinsiyet çevirici gibi e, bir şeyi var, özelliği var. Buradaki yani erkek e, tarafı yine bu erkek tarafıyla birleşemediği için, kablomuz uzayamadığı için böyle bir e, ürün üretilmiş. Böyle bir ürüne ihtiyaç duyan arkadaşlar e, bunu temin edebilirler. Amazon'dan aldım. E, güvenilir olduğu için ve bu ürünün kalitesine güvendiğim için hoşuma da gitti. Sağlam bir ürün olarak görünüyor. Henüz denemedim. Denedikten sonra yine yorum kısmında e, bir şeyleri varsa, sorun vesaire çıkartmışsa veyahut memnun da kalmışsam onu da yazarım. Şu şekilde Ee, bu kadardı. Ee, videonun sonuna gelmiş olduk. Eğer ki videoyu beğendiyseniz bu ürün tanıtımı, incelemesi, kutu açılışı e, işinize yaradıysa, beğendiyseniz kanalımızı beğenirseniz, abone olursanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.